Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G sezon tanıtımıyla, P U B G'nin dokuzuncu sezonunun tanıtımıyla sizlerle birlikteyim. Lafı çok fazla uzatmadan Highlands isimli yeni Survivor Pass'teki ödülleri göstermek istiyorum. Ancak onun önce, öncesinde yeni Survivor Pass'in diğer Survivor Pass'lerden farklı olarak iki ay süreceğini ve sadece elli seviyeden oluştuğunu belirteyim. Yeni Survivor Pass'teki ödülleri pek beğendiğimi söyleyemem fakat yine de sizlere kısaca göstermek istiyorum. Evet, birinci sayfada birinci seviyede Merk takım üniforması şeklinde isminde bir kıyafetimiz var. İkinci seviyede şöyle bir pantolon. Üçüncü seviyede zafer dansı var. Evet, dördüncü seviyede yüz G coin var. Bu G coin'lerden birazdan bahsedeceğim. Eldiven var, ayakkabı var. İkinci sayfada Man Eater isminde bir A U G desenimiz var. Evet, yüz G coin daha. Evet, Man Eater isimli Thompson kamuflajımız var. B P artışı var. S on iki K kamuflajımız mevcut. Yine Man Eater isminde M yirmi dört desenimiz var. Üçüncü sayfada insan avcısı safari eldiveni diyor. B P artışı, bir pantolon, güneş gözlüğü ve insan avcısı safari ceketi var şu şekilde. Şapkamız var. Evet, yeni bir erkek yüzü eklemişler dokuzuncu sezonda. Bu da bu şekilde. Evet, Volkanik Kül isimli iki seviye sırt çantamız var. Yine bir zafer dansı mevcut. B P artışı, Tribal Empire isminde üç seviye çantamız mevcut. beşinci sayfada şöyle bakalım, bir Scorpion desenimiz var. Tribal Raptor isminde S K S kamuflajımız mevcut. Yine bir zafer dansımız var. Şapka, yüz G coin, güneş gözlüğü. Evet, şu şekilde bir kıyafetimiz mevcut. Volkanik Kül isimli bir seviye çanta var. Şu Deagle kamuflajına da şöyle bir yakından bakalım. Evet, Volkanik Kül isimli vektör kamuflajımız fena değil.
Aynı isimle Scar kamuflajımız da mevcut. Hiç fena değil, beğendim. Ne bir zafer dansı. Evet, insan avcısı pantolonu, insan avcısı eldiveni ve son sayfada da son iki item kaldı. Şu şekilde bir şapka ve insan avcısı üniforması mevcut. Ranked moda, yani dereceli moda artık solo da eklendi arkadaşlar. Şöyle. Fakat duo ranked olmadığını belirteyim. Ayrıca Avrupa serverında dereceli modda random map seçeneği seçilirse T P P modunda, yani üçüncü şahıs modunda solo ranked olmayacakmış. Üstelik Avrupa serverında normal modda random map, yani rastgele harita seçeneği seçilirse üçüncü şahıs modunda duo olmayacakmış. Bu yeni bir oyuna daha hızlı bir şekilde başlayabilmemiz için bölgelere, serverlara göre yapılan bir optimizasyon gibi duruyor arkadaşlar. Şu G-Coin'lerden de bahsedeyim. Şöyle lobideki dükkan kısmına bir gelelim. Lobi dükkanında daha önceden B P'lerle, yani başarı puanları ile alınan eşyalar yine başarı puanı ile alınmaya devam edecek. Mesela başarı puanlarıyla rastgele sandıkları açabiliyorduk veya başka neler alabiliyorduk? Mesela şu şekilde, mesela Berlin'in kamuflajını yine B P puanla, başarı puanla alabiliyorduk. Yine bu şekilde bunlar devam edecek. Ancak para ile satın alınan itemler artık dokuzuncu sezon ile birlikte G-Coin isimli para birimi ile satın alınabilecek arkadaşlar. Mesela para ile satın alınan, mesela bu kostüm vardı muhtemelen. Artık mesela bu kostüm bin beş yüz doksan G-Coin'e alınabilecekmiş. Mesela şu Scorpion deseni yine dokuz yüz doksan G-Coin'e satın alınabilecekmiş. Steam pazarındaki eşyalar ise mevcut haliyle T L veya dolar üzerinden satışa devam edecek arkadaşlar. Ayrıca dokuz yüz doksan G-Coin'in Steam pazarında dokuz nokta doksan dokuz dolara karşılık geldiğini de belirteyim. Survivor Pass'teki tüm ödülleri topladığımızda bin G-Coin'e sahip olacakmışız. Evet. Bu sezonki en büyük yenilik tabii ki de yeni haritamız Paramo. Ya, yeni haritamız diğer haritalardan farklı olarak üç çarpı üç, üç türünde olacak arkadaşlar.
Sadece squad modu olacak ve sadece üçüncü şahıstan oynanabilecek. Sadece üçüncü şahıstan oynanabilecek olması, solo ve duo seçeneklerinin olmaması kötü olmuş bence. Maksimum altmış dört oyuncu yer alacakmış. Oyuncular yeni haritaya her atladıklarında eşsiz bir deneyim yaşamaları için mekanlar dinamik olarak yer değiştirecekmiş. Yani yeni sezonda en büyük yenilik yeni haritanın yer, al-, yer al-, alacak olması. Fakat bu haritaya her atladığımızda mekanların sürekli yer değiştirecek olması gerçekten apayrı bir yenilik olarak göze çarpıyor arkadaşlar. Bu haritada Red Zone olmayacakmış. Bu güzel olmuş. Red Zone umarım diğer haritalardan da kaldırırlar. Mavi alan bu haritada diğer haritalara göre daha yavaş kapanacakmış ve içinde kalan oyunculara diğer haritalara göre daha fazla hasar verecekmiş. Ulaşım araçları sadece bu haritaya özgü olan motosikletlerden oluşacakmış. Test serverında bu motosiklet olmadığı için gösteremiyorum. Paramo sadece dokuzuncu sezona özel olarak sezonsal bir, sezonsal bir harita olacakmış. Sezonsal maçlarda bot olmayacakmış. Sezonsal maçlar kariyer istatistiklerine yansımayacakmış. Yine sezonsal maçların Survivor Pass görevlerini tamamlamaya etkisi olmayacakmış. Haritada aktif yanardağdan akan lavların içine motosikletle girmek hem lastiklere zarar verecekmiş hem de motosikletin hızlı bir şekilde patlamasına neden olacakmış. Ayrıca lavların üzerinde yaya olarak geçireceğimiz her bir saniye için on can puanı kaybedecekmişiz. Haritada oynanabilir bir sınırlı alan olacakmış ve bu sınırın dışına çıktığımızda Return to Play Area yani oyun alanına dön şeklinde bir uyarı belir-, belirecekmiş. Hızlı bir şekilde oyun alanına dönmemek can barımızı çok hızlı bir şekilde tüketeceğinden ölümle sonuçlanacaktır arkadaşlar. Bu özelliği Call of Duty Warzone'dan zaten biliyoruz. Yeni haritamızda binaların etrafında parçalanabilir kutular olacakmış. Bu kutuları parçaladığımızda içinden işimize yarayacak mermiler, fırlatılabilir eşyalar, sağlık eşyaları gibi ekipmanlar çıkacakmış. Oyuncular diğer haritalardan farklı olarak yeni haritada helikopterden oyun alanına atlayacaklarmış. Bu helikopter aynı zamanda oyun alanının dışına, oyun alanının dışıyla güvenli alanın dışı kas-, dışını kastediyor sanırım. Oyun alanının dışına drop'u yani kargoyu atacakmış. Fakat helikoptere ateş edip yeterli hasarı verebilirsek helikopter taşıdığı kargoyu düşürecekmiş ve böylece biz de kargoya daha erken sahip olabilecekmişiz.
Ayrıca bu haritaya özel olarak dropların içinden kamuflaj giysiler ve çantalar çıkacakmış. Yeni haritada envanterimizde yer alan Critical Response Kit, yani kritik müdahale kiti ile yere düşen takım arkadaşımızı sadece bir saniyede kaldırabilecekmişiz. Yine bu haritada lootlanabilir alanlarda bulabileceğimiz gizli oda anahtarlarıyla haritanın gizemli yerlerine ve sırlarına ulaşabilecekmişiz. Silahlara gelecek olursak, bildiğiniz gibi son güncellemelerden sonra Beryl M yedi yüz altmış iki oyuncuların elinde gerçekten çok avantajlı ve daha ölümcül bir silaha dönüşmüştü. Yeni sezonda Beryl'in temel hasarını azaltıp dikey ve yatay tepmesini artırmışlar. S L R'da ise S L R'ın temel hasarını azaltıp geri tepmesini artırmışlar. Ayrıca S L R'ın S L R'da mesafe arttıkça mermi hızındaki kayıp da artacakmış. Yeni sezonda gelen yeniliklerden elimden geldiğince bahsetmeye çalıştım. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Yeniliklerle ilgili yanlışım varsa bunu yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Yeni sezon şu anda test serverında ve yirmi bir Ekim'de ana sunuculara giriş yapacak. Yepyeni bir güncelleme videosuyla yeniden karşınızda oluncaya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.